Haydi bakalım.
We have two laps to set a decent time.
Lastikleri ısıtmaya zaman yeterli zaman olmadı.
Ufacık bile dokunsan çimene bu arada çok riskli o hareket.
Hayatımız riski ya.
Şu an qual'de değilsin değil mi? Şey, lap atmıyorsun değil mi?
Qual'deyim şu an. Ha yok, ısınma turu.
Verstappen kaçıncı bitirmişti? altı mı yedi mi?
yedi.
yüz otuz beygir daha az güç üreten bir arabayla yine süre kazanmana
Hı hı. Kendi klasmanında yedinci bu arada. Yani genelde kırk yedi falanlar sanırım.
genelde otuz altı mıydı? Öyle bir şey görmüştüm sanki.
Olabilir, bilmiyorum.
Yo yirmi altı, pardon yirmi altı.
Green, green, green. Okay, here comes your first time lap.
Kendi klasmanında mı yüz otuz beygir düşük arabayla yarıştı bu?
Aha.
Oğlum o zaman nasıl yedinci bitirdi bu?
Tur atıyorum bu arada.
The leader's just done a one thirty-six point nine three. The leader has just done a one thirty-six point eight seven. The leader has just done a one thirty-six point seven four.
Yapma.
Ya.
Yapma.
You're in pole. Your lap time was a one thirty-six point five zero.
Duydum, yarıştayım.
You've just done a one thirty-six point four six.
Oh.
Bir şey diyeyim mi? Önceki tur son virajda hata yapmasan bir otuz beş dokuz falan atacaktın abi.
Evet. Rahat rahat evet. Fark ettim. Anla ki.
Abi şok oldum. Ağzım açık izledim o zaman da.
Gerçekten çok unlucky'ydi orası.
Yine poldesin ama.
Evet.
Startta köküne kadar gaza basıyor musun? Araba böyle tekliyor ya bir kere.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Tek...
Cold tyres all round. Okay, Bart, we expect you to do really well here.
Nasıl daha iyi kalkabiliyorlar ya?
We're favourites to win. Okay, standing start.
Saniye olarak.
Get ready. Floor it. Green, green, green.
On your left. Hold your line. You're clear left.
Good start, mate. Nice one.
Car on your left. Clear left.
Onun... Adam burnunu sana sokacak gibi duruyor.
Left side.
Hı.
Hold your line. Clear left. Left side. Clear left. Careful, car on your left. Clear left.
Oğlum bok gibi yarıştım bu arada.
Çok iyisin be.
Adamların hep önüne kırdım ya.
İyisin iyisin.
Çok kötü yarıştım.
Careful, car on your right. Careful, still there. Still there. Clear on your right.
Rüzgar boşluğundan kaçamıyorum adamdan.
Evet.
Bu yüzden düzlüklerde bana yetişiyor her türlü.
Yani oval olduğu için abi
Nasıl çözeceğim bilmiyorum, evet.
deneyecek burada her türlü.
Denemedi.
Okay, Bart, don't let this guy distract you.
Oo! Çok korkunç.
Bu adam beni geçer bu arada ya. Düzlüklerdeki aldığı hıza bak abi.
İyisin abi, devam et.
Duvara dokunasım geldi bir an.
You're now in the lead. The guy behind has just done a one thirty-five point nine four.
bir otuz beş dokuz attı. Ben de bir otuz altı bir attım adamdan kaçarken. Şaka mı?
O bu arada hız şey aldığı için, hava koridoru aldığı için o kadar hızlı atıyor.
Evet. Aha. Şu ana kadarki best lap'imi attım sanırım.
Off track almadım.
Hayır hayır hayır. Sektiğin için almadım bu arada.
Bu sefer geçti. Oh, çok zor yarış, çok zor yarış. Çok rezil yarıştım ama ya. Ya gerçekten. Bu arada fark ettiysen düzlüklerde ittiriyor beni. <laughs>
Onu fark etmedim bu arada.
Hep car contact sıfır diyor.
Çok ya.
Geliyor dibime, ittiriyor arkamdan.
bir otuz altı iki.
That's five minutes remaining. P one, come on, bring it home.
Çok iyisin.
Dediğini duymadım.
bir otuz altı iki abi. Tamam.
O.
bir otuz altı yedi attı. O bayağı şey yaptı, hata yaptı orada arkandayken. sıfır sekiz açıldı fark. sıfır dokuz.
Freni unuttum.
Burayı perfect attığın zaman abi bir otuz beşe düşüyorsun.
Let's see how wide you can make this thing.
Oğlum çok gerildim.
Yaklaşamıyor bu arada. Havanı alamıyor şu an. sıfır sekiz sabit.
Gerçekten çok gerildim. Bak sana anlatamam.
Anlıyorum <laughs> anlıyorum abi. İlginç bir şekilde daha iyi döndün. <laughs>
Yok ya, best turumdan nokta bir daha yavaş. Nokta dokuz. Nokta sekiz.
Ay burada ya burada kazandın abi. Burada süre kazandın.
Hı hı.
Başka bir yerde kaybettin sen süreyi.
Ha, anladım. Okey. Bilim adamları bunu da araştırsınlar hemen.
Half distance.
bir otuz altı beş.
Fuel looks good.
bir otuz altı beştesin, adam bir otuz yedi bir. Onun arkasındaki yaklaştı, onlar yarışacak birazdan.
Burayı iyi çıktın onlara göre.
Oh. Onun arkasındaki şu an öndekinden hava alıyor. Onlar fight atacak aynen. Ya çok kirli yarıştım be oğlum ya.
Onlar aynı anda aynı anda süre kazanıyorlar. İttiriyor olabilir bu arada.
Çok hırslandım. Adamların önüne falan kırdım yani. Gerçekten çok kötüydü orası benim için.
<laughs> Yarışıyorlar.
Bu arada geçti ha onu.
Hı hı. Yarışıyorlar.
Vallahi geçti.
Two minutes to go, two minutes. All right, Bart, there's a car exiting the pits, heads up.
Çok iyi döndüm lan. Aslında iyi dönmedim de arkamdaki kötü dönmüş. Pardon.
Sen bakma abi oraya, ben söyleyeceğim sana.
Hı hı.
Onlar acayip yakın bu arada.
The guy in front is one lap behind.
Sürekli süre kaybediyorlar. Her virajda yarış.
Evet.
Bak iki nokta sekiz oldu fark.
Hadi ya, white flag alayım bir. Hadi.
Aralarında sıfır bir var. Birbirlerini ittiriyor olabilirler abi yine.
Mümkün. Yarış sonunda özür dileyeceğim adamlardan. Bu arada orayı tam gaz dönsem çarpıyordum duvara.
<laughs> Hissettiriyor ya.
Ne yapıyorsun lan?
I need one more good lap.
Kötü attığım tur otuz altı altı oğlum, kafayı yiyeceğim ya.
Come on, Bart, one more lap. Keep it together, we'll win this.
Ah oğlum çok gerildim.
That last lap was a one thirty-six point six seven. Good
Oha.
Sabit bir otuz altı atıyorsun.
consistency, keep 'em coming.
Adam beni kovalarken adam otuz beş dokuza ben otuz altı bire düştüm ya, orada şok oldum ben bu arada. Dedim nasıl yani hani. Demek ki göt sıkışınca atılıyormuş o turlar.
Hatırla abi. Oy. Sakin.
Altıma sıçtım.
Ee, tur bindirmeleri var. Yaklaşamıyorlar şu an.
Altıma sıçtım.
Geçemediler hala.
Sana yemin ediyorum var ya bak.
<laughs> Sabit bir otuz altı attın bu arada galiba bütün yarış.
Of. Bakacağım bu arada yarış sonu, merak ettim ben de.
Düşmedin galiba hiç.
Bir bu tur çok yavaştır.
bir otuz yedi üç falan.
Hı hı. bir otuz yedi gelecek bu tur aynen. doksan iki rating aldık, güzel. Yeni Omega beş.
Daha bunun son virajı var.
Bu kadar.
Shit, we won. Wow.
You just toyed with these people today.
<laughs>